Merhabalar arkadaşlar, yeni bir soru çözüm videosuyla karşınızdayız. YDS 2019'da çıkmış bir kelime sorusu. Hemen boşluktan sonraki kısma bakıyoruz. That human brains do not belong to two distinct types categorized by gender. Yani burada bir çıkarım var, bir sonuç var. Dolayısıyla boşluğa mantıksal olarak bu anlama taşıyan bir kelime getirilmelidir. Hemen şıklara bakalım. A şıkkı violation ifadesi anlamsız. Burada ihlal anlamına geliyor. İfadeyle uyuşmuyor. Beyin yapısıyla ihlal etmenin bir ilişkisi yok. B şıkkında conclusion ifadesi sonuç, çıkarım anlamına gelir. Tam aradığımız ifade bulguların vardığı çıkarımı ifade ediyor. C şıkkına da bakalım. Development ifadesi gelişim anlamına gelir. Anlam olarak çok genel ve bu bağlama uygun olmuyor. D şıkkında compulsion ifadesi zorlama, mecburiyet anlamında uygun değil. Zorlama ile alakalı bir durum yok. E şıkkında obstacle ifadesi engel anlamına gelir. Burada bir engelden söz edilmiyor. O yüzden doğru cevap B şıkkı diyor.